Efendim? Ses kontrol. Peki. Çok değerli basın mensupları ve bizleri ekranları başında izleyen aziz milletimizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Bugün iki kanun teklifimiz biraz önce Meclis Başkanlığımıza arz edildi. Milli Parklar Kanunu ve bazı kanunlar ile 375 sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifimiz ile Vakıflar Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifimiz, iki ayrı teklifimiz biraz önce Meclis Başkanlığımıza sunuldu. Birinci kanun teklifimiz yürürlük ve yürütme maddeleriyle birlikte toplam 30 maddeden oluşuyor. Milli Parklar Kanunu ve bazı kanunlar ile 375 sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifimiz. İkinci kanun teklifimiz ise yürütme ve yürürlük maddesiyle birlikte 19 maddeden oluşuyor. Vakıflar Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifimiz. Bu kanun tekliflerimiz yaz boyu çok değerli milletvekili arkadaşlarımızın mevcut ilgili bakanlık bürokrasisiyle beraber çalıştıkları kanun teklifleri. Ben öncelikli olarak birinci kanun teklifimizin ilk imza sahibi olarak Sivas Milletvekilimiz Rukiye Toy Hanımefendi'ye, Konya Milletvekilimiz Mehmet Baykan Beyefendi'ye ve Urfa, Şanlıurfa Milletvekilimiz Asuman Cevahir Yazmacı milletvekilimize çok teşekkür ediyorum emekleri için ve diğer imza sahibi milletvekillerimize ayrıca teşekkür ediyoruz. İkinci kanun teklifimizin hazırlamasında da yine Adem Çalkın milletvekilimiz, Kars milletvekilimiz ve Ankara milletvekilimiz Zeynep Yıldız hanımefendiye de ben ve diğer imza sahibi milletvekillerimize de huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum emekleri için. Çok değerli basın mensupları, ülkemizin eşsiz doğal, tarihi ve kültürel zenginliklerini barındıran milli park alanlarını koruma ve bu mirası gelecek nesillere aktarma sorumluluğumuz bizim için en büyük öncelikli konulardan biridir. Ekolojik dengeyi gözeten, aynı zamanda bölgesel kalkınmayı ve turizmi de destekleyen, sürdürülebilir koruma, kullanım dengesini sağlayacak yeni bir hukuki çerçeve oluşturulması da zorunlu hale gelmişti. <coughs> AK Parti döneminden önce 2003'lü yıllarda ülkemizde 30 civarında milli park düzenlemesi koruma altındaydı. Yaklaşık da 150 civarında tabiat parkı vardı. Bu sayı şu anda 50 milli park ve 262 tabiat parkı olarak çalışmalarını devam ettiren Bakanlığımız, Tarım ve Orman Bakanlığımız ve bünyesindeki Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü mevcut yasalardaki güncel ihtiyaçları karşılamak ve doğan hukuki boşlukları doldurmak amacıyla ve çevre ve şehircilik alanındaki yetkili kuruluşlarımızın da görüşleri alınarak milletvekillerimizle beraber, imza sahibi milletvekillerimizle beraber uzun bir çalışmayı ortaya koydular ve yürütme ve yürürlükle beraber 30 maddelik bu teklifimizi hazırlamış oldular. Tabii bu ihtiyaç hem kapasite kullanımı hem oradaki çalışacak uzmanların yetki, görev, sorumlulukları alanları ve aynı zamanda genel müdürlüğümüzün yetki, görev, sorumluluk alanları kapsamında da yeniden değerlendirilmiştir. Kanun teklifimiz ile milli park olarak ilan edilmiş veya edilecek alanların sınırları, güncel bilimsel verilere dayalı olarak ekolojik dengeyi azami ölçüde koruyacak şekilde yeniden belirlenmektedir. Bu düzenleme sadece korumayı değil, aynı zamanda da yöre halkının, bölgede yaşayan yöre halkının makul ve denetimli kullanım alanlarında gözeten, böylece doğal varlıkların korunmasıyla sosyoekonomik beklentiler arasında da optimal bir dengeyi de hedeflemeyi sağlamaktadır. Milli parkların bütünlüğünü tehlikeye atmayacak, ancak acil kamu yararı gerektiren stratejik altyapı projeleriyle esneklik sağlanması adına Cumhurbaşkanlığımız kararnamesiyle park alanlarının bir kısmında korunma statüsünün değiştirilmesi yönelik sınırlı ve istisnai bir yetki de bu kanun teklifimizde yer almaktadır. Bu düzenleme doğal varlıklarımızın korunmasından taviz verilmeyecek şekilde sadece zorunlu altyapı ve stratejik yatırımına imkan tanıyarak ülkemizin genel menfaatini gözetmeyi amaçlamaktadır. Ayrıca milli parklarda yapılacak her türlü yapı ve tesis için izin ve denetim mekanizmaları sıkılaştırılmış, yasa dışı yapılaşmanın ve plansız müdahalelerin önüne geçilmesi de aynı zamanda kanun teklifimiz içerisinde yer almaktadır. Mevcut kanunlar arasındaki yetki ve hüküm karmaşasını gidermek amacıyla milli park sınırları içinde yer alan orman, sulak alan ve benzeri alanların yönetiminde Milli Parklar Kanunu hükümlerinin öncelikli olarak uygulanması bu kanun teklifimizle beraber güvence altına alınmaktadır. Bu sayede farklı kanunlardan kaynaklanabilecek yetki karmaşası da giderilmekte, doğal alanlarımızın yönetiminde bütüncül, tek elden ve etkin, elverişli olanaklarla beraber bir koruma anlayışını da kanun teklifimizde yer vermiş oluyoruz.
Doğal mirasımıza ve milli parklarımıza zarar veren eylemlere kararlı bir şekilde mücadele etmek amacıyla da izinsiz avlanma, ağaç kesme, çevre kirliliğine yol açma gibi fiillere uygulanan idari para cezaları da ciddi oranda artırılmakta ve aynı zamanda da süreli hapis cezaları da teklifimizde yer almaktadır. Bu düzenleme ile doğal varlıklarımıza zarar verenlere yönelik cezasızlık algısını da ortadan kalkacağı ve korumanın tabiat varlıkları ve tabiat parkı olarak bu yerlerdeki korumanın en üst seviyede de sağlanmış olacağını yine kanun teklifi içerisinde yer vermiş bulunuyoruz. Yine diğer kanun teklifimiz Vakıflar Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifimiz yürütme ve yürürlükle beraber toplam 19 maddeden oluşuyor. Yine emeğe geçen milletvekillerimize ben çok teşekkür ediyorum. Başta Kars Milletvekilimiz Adem Çalkın Bey'e ve Ankara Milletvekilimiz Zeynep Yıldız Hanımefendi'ye. Bugün Meclis Başkanlığı'na arz etmiş demiştik. Bu kanun teklifiyle toplumsal, ekonomik ve teknolojik gelişmelere paralel olarak ortaya çıkan güncel ihtiyaçlar doğrultusunda hukuki altyapımızın güncellenmesi hem de Anayasa Mahkemesi'nin geçmiş dönemde vermiş olduğu bazı iptal kararları vardı. Bu noktada da hukuki boşluğun giderilmesi için de yine kanun teklifimizde değişik çalışmaları da teklifimizde yer vermiş oluyoruz. Teklifimizin getirdiği ana düzenlemeler devletimizin koruma, denetim ve kültürel miras yönetimi alanlarındaki yetkilerini güçlendirilmekte ve aynı zamanda etkin hale getirmektedir. Teklif ile milli güvenlik ve genel asayişin teminatı için kritik bir adım atılmakta. Kimlik bildirme kanununda yapılan değişikliklerle sadece kara konaklama tesisleri değil, marinalar, liman tesisleri ve kıyı tesislerini işletenlere ve deniz aracı kiralayanlara yönelik kimlik bildirim yükümlülüğü getirilmektedir. Bu sayede giriş çıkış ve konaklama işlemleri kontrol altına alınarak suç ve saldırı tehditlerine karşı da daha caydırıcı, etkin tedbirler geliştirilmektedir. Ayrıca konaklama tesislerinin genel kolluk bilgisayar terminallerine anlık veri gönderme zorunluluğuna uymamaları halinde uygulanacak idari para cezaları artırılmakta, tekrarı halinde ise işletme ruhsatlarının iptaline kadar gidecek müeyyidelere de yine teklifimizde yer vermiş bulunuyoruz. Çanakkale Savaşları Gelibolu Tarih Alanı, Çanakkale Savaşları Gelibolu Tarih Alanı Kanunu'nda yapılan değişiklikler de alanın daha ciddi koruma tedbirleri geliştirilerek bu sahanın en üst seviyede koruma altına alınması amaçlanmaktadır. Tarih alanı tanımı sadece başkanlığa tahsisli yerleri değil, başkanlığın görevli ve yetkili olduğu tüm alanları kapsayacak şekilde de genişletmeyi teklifimizde yer veriyoruz. Tarihi alan bağlantı noktaları olarak tabyalar, şehitlikler ve kaleler gibi alanla irtibatlı olduğu tespit edilen yerlerde bütüncül koruma kapsamına alınmaktadır. Çanakkale Savaşları'na ait her türlü silah, teçhizat, kıyafet ve belge korunması gerekli taşınır kültür varlığı sayılmaktadır. Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı'na Anayasa Mahkememizin yakın zamanda vermiş olduğu bir iptal kararı var. Bu hukuki boşluğu gidermek amacıyla da yönetiminde saray, köşk ve kasırlarda araştırma, sondaj ve arkeolojik kazı yapma ve yaptırma yetkisini de Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı'na kanun teklifimizde yer veriyoruz. Kamu taşınmazları üzerindeki turizm yatırım sürelerinin uzatılmasına dair de yıllardır süren hukuki bir belirsizlik vardı. Onu da bir zaman tahdidi koymak suretiyle giderme arzusundayız. Yatırımcılara süre uzatım işlemlerini tamamlamalar için 6 aylık kesin bir süre tanınmakta. Bu süreçte sonlandırılmayan işlemler hakkında da bir süre uzatımı işlemi bir daha yapılamayacağı ve tamamen bu hakkın kaybedileceği de hüküm altına alınmaktadır. Vakıflar Kanunu'nda da toplamda 5 maddede değişiklik öneriyoruz. Vakıf taşınmazların azami kira süresini Borçlar Kanunu'ndaki 5 yıllık düzenlemeye çıkartıyoruz. 3 yıldan 5 yıla getirmek suretiyle diğer ticari hayatta ve kamuoyunda bulunan ve Borçlar Kanunu'nun geçerli olduğu bu düzenlemeyi de aynı şekilde uyumlu hale getirmiş oluyoruz. Kira tahsilat ve işleyişini hızlandırmak amacıyla düşük bedelli kiralamalarda noter tasdiki zorunluluğunu kaldırmaktayız. Sermayesinin tamamı olan vakıflara ait şirketlerimize de güncel rayiç bedelle doğrudan kiralama imkanı da getiriyoruz. İtiraflı kiracılar ve işgalcilerle ilgili fiili durumu hukuki zemine taşıma ve bir sulh işlemi ortaya koyma adına 6 aylık bir başvuru süresi tanınarak borcu olmayanlara yönelik 5 yıla kadar yeniden bir sözleşme imzalama imkanını teklif ediyoruz. Mazbut vakıfların özellikle yani mirasçılara hayatta olan ve mazbut vakıflardan gelir elde eden hususlarda iş yükü ve maliyetlerdeki artış nedeniyle Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün sorumluluğu açısından temsil edilen vakıfların yıllık gayri safi gelirlerinden alınan yönetim ve temsil masrafı oranını %20'den %40 oranına çıkartıyoruz. Kanun teklifimiz, her iki kanun teklifimiz aziz milletimiz ve ülkemiz için hayırlı olsun. Gerek Tarım Orman Bakanlığımıza ve gerekse de Kültür Turizm Bakanlığımıza, bakan yardımcılarımıza, genel müdürlerimize ve imza sahibi olan milletvekillerimize ben tekraren teşekkür ediyorum. Ülkemiz ve milletimiz için hayırlı ve uğurlu olsun.
Evet, soldan başlayalım. Soru cevap. Buyurun.
Gazze'ye asker göndermeyle ilgili meclise tezkere gelmesi, son durum nedir? Eğer böyle bir şey olursa kapsamı ne olabilir bu görev gücünün?
Arkadaşlar tabii detayı Dışişleri Bakanlığımız, ilgili Milli Savunma Bakanlığımız ve Milli İstihbarat Başkanlığımız çalışıyorlar. Yakın zamanda bu hem karşılıklı ateşkes ve hem de devamında alınacak Gazze ve bölgesindeki tedbirlerle ilgili hususlar henüz bize intikal etmiş değil. Biz bu ay, Ekim ayı içerisinde Meclis Başkanlığımıza süresi biten 3 tezkeremiz var. Belki bazıları devam etmeyebilir. Suriye, Irak tezkeresi, UNIFIL yani Lübnan tezkeresi, asker gönderme tezkeresi, Orta Afrika ve Mali Cumhuriyeti'ne yönelik tezkeremiz bu ay içerisinde Meclis Başkanlığımıza gelecektir. Bu ay sonu itibariyle bitiyor. Bunun da çerçevesini tabii hem Dışişleri Bakanlığımız hem Milli Savunma Bakanlığımız oradaki özelliği, durumu, süresi bu konuda ortaya bir teklif çıkacaktır, değerlendirme yapılacaktır. Sonra Cumhurbaşkanlığımızın tezkeresi olarak da Meclis Başkanlığımıza gelecektir. Henüz daha erken, olayın başındayız. Tabii buradaki katil, soykırımcı, zalim İsrail anlaşmanın olduğu tarihte ve saatlerde bile maalesef Gazze'yi bombalamaya devam etmişti. İnşallah orada bu saldırganlık, bu bombalamalar da son bulur. Gazze, masum ve mağdur Gazze halkı yaşadıkları kendi topraklarına inşallah dönerler. Tabii devamında da ülkemiz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gerek geçen ay yapılan birleşmede burada Filistin'in, Gazze'nin, buradaki masum ve mağdur Filistin halklarının en üst seviyede hem korunması, hem bu saldırganlıkların sona ermesi, hem ateşkesin sağlanması noktasında ve bundan sonra da çok acil ihtiyaç duyulan noktada da her türlü imkanlarıyla Gazze halkının, Filistin halkının yanında olacaktır. Desteğini bu konuda devam ettirecektir. İnşallah biz bundan sonraki süreçlerde de Meclis Başkanlığımıza da gelecek her türlü tezkere ve taleplerde de biz gerekli desteği vereceğimizi ifade ediyoruz. Zaten bugüne kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi, Gazi Meclisi olarak Filistin halkının yanında olduğunu, bu saldırganlığın ve bu zalimliğin bir an önce son bulması noktasında 6'ya yakın tezkereyi burada görüşmüş ve karara bağlayaraktan bütün dünya kamuoyuna ilan etmiştir. Türkiye'de sadece diğer Türkiye Büyük Millet Meclisi değil, Gazi Meclisimiz değil, Bütün bizim Türk milleti 86 milyon aziz vatandaşımız bu hassasiyetle bugüne kadar da hep Gazze halkının, masum mağdur Filistin halkının yanında olmuştur. Bundan sonra da yanında olmaya ve onların her türlü imkanlarımız noktasında desteklemeye devam edecektir. Evet.
Efendim, Mecliste Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu çalışmalarına devam ediyor. Bir yandan da İmralı'ya heyet gönderilip gönderilmeyeceği tartışılıyor. DEM Parti, MHP böyle bir çağrıda bulundu. AK Parti'nin bakışı ne yönde? Bir heyet oluşursa oraya üye verecek mi?
Değerli arkadaşlar, biz tabii komisyon 5 ilk toplantısını 5 Ağustos'ta yapmıştı ve bugüne kadar da gerçekten çok nitelikli çalışmalara imza attılar. Ben bütün hem grubun bütün parti gruplarında görev yapan oradaki milletvekillerine ben hasreten çok teşekkür ediyorum. Yani toplumun her kesimini dinlediler. Yani işçi sendikalarından memur sendikalarına kadar, işveren derneklerinden, temsilcilerinden, yani korucu ailelerine kadar, burada şehit ve gazi ailelerine kadar, yine bu konuda araştırma ve çalışma yapan akademisyen hocalarımıza kadar, ceza hukukunda uzman olan hocalarımıza kadar, yine aynı zamanda hukuk derneklerini, Türkiye Barolar Birliği'ni ve birçok şehrimizin baro başkanlarını dinlediler. Gerçekten çok nitelikli, nezaket içerisinde herkesin kendi derdini, beklentisini, varsa önerilerini sunacağı bir çalışmayı ortaya koydular. Ben tahsisten teşekkür ediyorum. Tabii komisyon değerlendirilecektir. Çarşamba günü itibariyle de komisyon toplantısını yaptı. Orada hem subay, Emekli Subaylar Derneği, Astsubaylar Derneği, Uzman Çavuşlar Derneği ve diğer toplumsal çalışmalar ortaya koyan dernekler dinlenilmişti. Tabii komisyon kendi değerlendirmesini yapacaktır özgün manada. İhtiyaçlar nedir, ne değildir. Ancak arkadaşlar ben şunu söyleyeyim. Bizim buradaki mevcut yapılan çalışmanın birincil esas amacı terörün bir daha bu toplumun gündemine gelmeyeceği şekilde hiçbir şart ve hiçbir koşul altında asla bir daha silahın ve şiddetin konuşulmayacağı ortamı ve kalıcı varlığı tespit etmesi lazım. Bizim hedefimiz terörün son bulmasıdır. Terörün ortadan kalkmasıdır. Silahların tamamen ortadan kaldırılmasıdır. Ve PKK terör örgütünün de kendi almış olduğu fesih kararı noktasında da her türlü Bu türden faaliyetlerini, çalışmalarını dağıtması ve kendini feshettiği kararı doğrultusunda ortadan kaldırması lazım. Bizim esas sormamız gereken, takip etmemiz gereken, odaklanmamız gereken husus budur. Bu önceliğin önüne, yanına, sağına, soluna herhangi bir şey koymaya gerek yok. Komisyon yeri geldiğinde, çalışmalarını tamamladığında ihtiyaçlar neyse tekrar değerlendirilir. Ortaya bir değerlendirmeden sonra bir husus çıkar. Biz de gündemimize alır, konuşuruz. Yani doğrudan bizim komisyona farklı bir yol çizmemiz şu anda bir durum değil. Bizim birinci önceliğimiz dediğimiz gibi terörün, silahın ve şiddetin tüm varlığıyla, tüm sonuçlarıyla beraber artık aziz milletimizin bu ülkenin gündeminden bir daha gelmeyecek, bir daha konuşulmayacak şekilde son bulması ve uzaklaşmasıdır. Bizim bütün çalışmalarımız ve gayretimiz de bu yöndedir arkadaşlar. Evet, var mı başka soru?
Teklifler hangi komisyonda görüşülüyor?
Arkadaşlar birinci teklifimiz tarım komisyonumuzda, ikinci teklifimiz de Ulaştırma Şehircilik komisyonumuzda olacak. Peki, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar ülkemiz için. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı cumalar diliyorum.